Merhaba arkadaşlar, Gülce'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yüksük çorbası tarifi vereceğim. Ekşili köfte için gerekli malzemeler: bir su bardağı haşlanmış nohut, bir buçuk su bardağı mantı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir adet soğan, bir diş sarımsak, toz biber, pul biber, tuz ve kuru nane. Mantıyı dilerseniz buzlukta daha önce yapmış olduğunuz mantılardan kullanabilirsiniz ya da marketlerde satılan hazır mantıyı tercih edebilirsiniz. Şimdi yemeğimizin yapılışına geçelim. Öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz ve üzerine ince ince doğradığımız soğanları ve sarımsakları katıp kavurma işlemine başlıyoruz. Dilerseniz siz sarımsakları ve soğanları rendeden de geçirebilirsiniz. Soğanlarımız kavrulmaya başladı. Bu aşamada salçamızı ekliyoruz ve salçamızın iyice kavrulması için karıştırıyoruz. Salçayı kavurmak çok önemli. O yüzden bu aşamayı biraz uzun tutmanızı tavsiye ederim. Çok kavurunca da çorbanızın rengi koyu olur, tadı değişir. Bunu tam kıvamında yapmak çok önemli. Ben bir çorba kaşığı domates salçası koydum ama dilerseniz siz bunu biraz daha azaltıp ilave olarak biber salçası da katabilirsiniz. Çok da yakışır. Evet, salçam kavruldu. Şimdi pul biber, toz biber ve tuzumu katıyorum. Ve nanemi ekliyorum. İsterseniz siz naneyi sonradan çorba pişince üzerine de atabilirsiniz. Ama ben bu şekilde nanenin aromasının çorbaya geçmiş halini seviyorum. Ve şimdi biraz sıcak su ekledim.
Şimdi kaynar suyumu ilave ediyorum. Ortalama altı su bardağı kadar, hatta altı su bardağından biraz fazla, yarım bardak kadar fazla sıcak su kattım. Şimdi daha önceden haşlamış olduğum nohutlarımı ekliyorum ve çorbamı kaynamaya bırakıyorum. Bu şekilde birkaç dakika kaynadıktan sonra mantıları ilave edeceğiz. Gördünüz, çok güzel bir rengi oldu. Nohutlarımız çorbanın içinde beş dakika kadar kaynadı. Şimdi mantımızı atıyoruz. Ve mantılar pişene kadar bir miktar daha kaynatıp ocağımızı kapatıyoruz. Evet, mantılarımız suyun yüzüne çıkmaya başladı. Bu yemeğimizin artık pişme aşamasında olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi rengi de değişti zaten mantıların. Artık ocağımızı kapatıp çorbamızı servis tabağına alabiliriz. Yüksük çorbamız servise hazır. Dilerseniz yanında limonla servis de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu çorbanın tarifini denedikten sonra sonuçları yorum kısmından bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Afiyetle kalın.